Öncelikle bu iddia ettiğiniz konu başlıkları var. Bozdağ Kent Lokantası, Nihat Zeybekçi Kültür Merkezi, alkol ruhsatı ile ilgili. Bunları son 2 yıldır neredeyse her mecliste konuşuyoruz. Evet, Bozdağ yeni, 2 aydır konuştuğumuz gündemde olan bir mevzu. Bozdağ'la ilgili Kültür Turizm Bakanlığı'nın denetim raporunu geçtiğimiz mecliste okumuştum ben size. Zaten kamuoyu da biliyor. Bütün basın mensubu arkadaşlar da biliyor. Neden böyle bir yola başvurulduğunu biliyor. Defaten ikazlar yapılmış, sizin döneminizde, önceki dönemlerde ikazlar yapılmış. Bunları da görüyoruz. Ve bunu bakanlık belli bir prosedür çerçevesinde yapmak zorunda olduğu şeyleri yapmak durumunda. Yani inisiyatif kullanamaz, kişiye özel bir ayrıcalık yapamaz. Bu bir gerçek. Evet, Denizli'nin yatırımı Denizli'de, Denizli'den bir yere taşınmış da değil. Büyükşehir Belediyesi işletmiyor ama Kültür Turizm Müdürlüğü işletiyor. Kaldı ki bunda vermediniz ama <laughs> hani bunda taşınıyor, gidiyor, elimizden gidiyor değil.
Daha vermedik de.
Yine bakanlığın, yine bu devletin bir kurumu. Denizli Büyükşehir Belediyesi de bu devletin bir kurumu. Kültür Turizm Bakanlığı da bu devletin bir kurumu. Hiçbir kamu kuruluşu kendine bence ayrıcalık düşünmesin. Vatandaşı nasıl denetliyorsa, yine halk ekmek nasıl denetlendiyse diğer ekmek fırınları da aynı şekilde denetleniyor. Keza kent lokantaları nasıl denetleniyorsa herhangi bir esnafımızın lokantası da aynı şekilde denetleniyor. Tarım İl Müdürlüğü şikayetlerini ve rutin denetimlerini yapmak durumunda. Ben burada onların avukatlığını ya da şeyliğini yapmak istemiyorum ama görünen de bir şey var. Siz öyle bir manipüle ediyorsunuz ki tamamen bütün kurumlar Büyükşehir Belediyesi'nde, CHP'li belediyelerin üzerinde gibi davranıyorsunuz. Ama böyle bir şey yok. Her belediye rutin denetimlerini geçiriyor. Her işletme rutin denetimlerini geçiriyor. Bu denetimlerden rahatsız oluyorsanız yapacak da bir şey yok. Rahatsız etmeye devam edecek bu kurumlar. Çünkü bu kurumlarda görevini yapmak zorunda. Orada oturan kurum müdürleri de görevlerini yerine getirmek durumunda. Bir de Niyaz, pardon ama ben sessizce dinledim başkan konuşurken, lütfen mırıldanmayalım. Nihat Zeybekçi Kültür Merkezi ile ilgili de ismini değiştirdiniz. Ne değişti, ne geçti elinize, yani ne kattı Denizli'ye? Bu çok tartışılır. Sonuç itibariyle Nihat Zeybekçi bakanlık yapmış, Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış, vekillik yapmış ve şu anda bir partimizin de genel başkan yardımcısı. İsminin orada olup olmaması, sizin oradan kaldırıyor olmanız bir şey değiştirmiyor. Çünkü gönüllerde bir Nihat Zeybekçi ismi var ve bunu hiçbir şekilde silinemeyecek. O zaman ilk seferde de söylemiştim. Ali Marım Başkan vekilimiz şu anda CHP'nin meclis üyesi, Büyükşehir Başkan Vekilliğini yapıyor. Madem siyasi bir tarafsa Ali Mar'ın bulvarı var. Niye var o zaman? Madem eşitsiniz orayı da kaldıralım. Kaldı ki biz bunu da sıcak bakmıyoruz. Herkes bu şehre emek vermiş. Bu şehre vaktini harcamış. Siz de harcıyorsunuz, biz de harcıyoruz. Bu şehir için çaba sarf ediyoruz. Ailemizden, sevdiklerimizden vakit ayırıyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz ki geçtiğimiz dönemdeki bütün başkanlarımız da aynı hassasiyetle çalışmaya devam ettiler, devam ediyorlar. Şu andaki bütün başkanlarımız da aynı hassasiyetle çalıştıklarına inanıyorum. Çünkü bir şehirde yönetici olmak, herhangi bir yerde yönetici olmak kolay bir iş değil. Kaldı ki büyük şehirde yönetici olmak daha büyük sorumluluklar gerektiriyor. Daha büyük özveriler gerektiriyor.
Kesinlikle.
Bu konuda da hemfikiriz. Ama burada emeğe geçmiş insanların ismini değiştirmekle bir kazanç elde edemezsiniz. Alkol ruhsatı ile ilgili Turizm Bakanlığı'nın verdiği ruhsatlarla ilgili biz bunu zaten söylüyoruz. Yani bizim AK Parti olarak hiçbir alkolle ilgili bir sorunumuz yok. İsteyen istediğini içiyor zaten. Kimseye de böyle ne yargılayabiliriz ne de eleştirebiliriz. Herkes özgürdür. Herkes bu konuda özgürdür. Bu konuda hiçbir sorunumuz yok. Özel işletmeler başvurularında şartlarını yerine getirebiliyorlarsa evet onlara da ruhsatları verilir. Ama bizim itirazımız burada belediye de bir kamu kurumu. Kamu kurumlarında alkol vermek yasak. Yani uygun değil. Anayasada da kamu kurumlarında bağımlılık yapıcı, uyarıcı herhangi bir ürün temin etmek ya da kullandırmak yasak.
Yasaya bir okuyalım da.
Sonuç itibariyle bizim burada alkol içenle içmeyenle onunla bununla bir derdimiz yok.
İnşallah.
Alkol içirenle de bir derdimiz yok. Eğer derdimiz olsaydı 20 yıldır, 25 yıldır bu ülkede hiçbir kurum ya da hiçbir işletme başvuru da yapamazdı. Yaptığı başvuruyu da olumlu cevap alamazdı. Eğer şartlarına uygunsa mutlaka zaten alınıyor. Tercih eder gider orada içer içmez, bu bizi ilgilendirmez.
Belediyeninki de aynı diyor bizde.
Ama bizim derdimiz belediyenin tesisinde bunu sağlamış olmanız. Bir diğer konuda İstiklal Caddesi ile ilgili, evet geçen gitmişsiniz, esnafımız hala Sıkıntıda. Bu konuyla ilgili bir çözümünüz var mı? Evet, gittiniz, biz de dinliyoruz. Dönem dönem evet sosyal medyada, medyada da görüyoruz. Esnafımız artık isyan ediyor. Evet, eylem haklarıdır ama buna bir çözüm bulmak durumundayız.
Niyeyse hadi.
Biz yaptık olduğuyla olacak bir şey değil. Bu esnafımızın sesine kulak vermek zorundayız ve çözüm bulmak zorundayız.
Evet.
Bununla ilgili bir çözümünüz var mı? Bu konuda gidip ziyaret etmiş olmanız tek başına bir anlam ifade etmiyor. Teşekkür ediyorum.
Evet, ekonomiyle ilgili bir çözümümüz var. Allah'ın izniyle bir şeyi değiştirdiğimizde bu insanların ekonomisi de değişecek. İnşallah onu da başaracağız. <laughs> O gittiğinizde 23 yılın sonunda o insanlar sadece yol kapandığı için isyan ettiğini düşünecek kadar siyasetten, toplumdan uzaklaştıysanız ben sizin adınıza üzülürüm. O insanların çoğu alışveriş edecek adam bulamıyor. Dükkanına gelecek müşteri bulamıyor. 22 bin lira asgari ücret verip 20 bin lira ev kirası ödeyen adam oraya gelip nasıl alışveriş etsin? Ben bazen vallahi üzülüyorum. Ya ayrı dünyalarda yaşıyoruz ya o sokaklara çıktığınızdaki bu insanların isyanlarını sadece oradan iki araba parkını kaldırdım, iki şeridi düzenledim diye isyan ettiğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz. O birinci husus. İkinci husus, biz kimsenin içkisiyle <laughs> işimiz yok. Biz de kimsenin içkisiyle işimiz yok. Ama biz önüyle arkası farklı olan adamlarla işimiz var. Uçakta şampanyaları patlatıp bakara makara deyip bakanlık yapanların olduğu bir ülkede kimin ne kadar ahlaklı, kimin ne kadar bu işlerden nemalandığını da biliyoruz. Turizm Bakanlığı, bu iddia ettiğiniz bakanlık bu memleketin her köşesine pıtrak gibi alkollü ruhsat veriyor. Bizim verdiğimizde biz sonuçta bir kamu görevi ifa ediyoruz. Bu şehirde yaşayan herkesin, her kesimin, içenin de içmeyenin de, ibadet edenin de etmeyenin de ihtiyacı neye varsa hepsini karşılamakla mükellefiz. Ben bu şehrin 1 milyon 50 bin kişisinin ödediği vergilerle gelen bütçeyi yönetiyorum. Bunun içinde o sizin dediğiniz gibi arkadaşlar da var, demediğiniz gibi arkadaşlar da var, aleni içenler de var, kapı arkalarında kafa çekenler de var. Allah herkesi doğru bildiği yoldan ayırmasın.
Kurumların hassasiyetleri konusunda sonuna kadar katılıyorum. Ama kurumlar sadece hassasiyetlerini Cumhuriyet Halk Partili olan belediyelerle değil, o kurumlar hassasiyetlerini çuvalla para götürenleri, her yeriyle belgeli, bu memleketin adamlarını çalıştırıp parasını benim belediyeme ödetenlere de aynı hassasiyete göstersinler. Emin olun o zaman var ya baş tacı yaparım hepsini. Kayak merkezi ile ilgili herhalde ya tam anlatamadım ya iyi dinlemediniz. Ben kayak merkezi ile ilgili yapılan işlemin neden doğru olmadığını bir kez daha anlattım. Ama sizden şunu beklerdim ki, bugün anladığım kadarıyla da bu belediyenin tesisinin Turizm Bakanlığı'na geçiyor olması sizi ayrıca mutlu etmiş. Çünkü bu işten hiç hezeyan duyar. Ya olur mu başkanım hakikaten ya imar sahasının dışındaymış. Vallahi olur mu ya bir konteyner bu yapılır mı ya? Hatta konteyner sizden önce bizim partinin zamanında oradaymış. Vallahi doğru söylüyorsunuz başkanım ya. Mermi gibi gitmemiz lazım. Biz bunun için mücadele etmemiz lazım demenizi beklerdim ki bahsettiğim gibi düşünüyor olmasaydınız bunu derdiniz. Ama siz diyorsunuz ki Turizm Bakanlığı da kamu kurumu. Ya versin benim 750 milyon liramı depe depe kullansın. Hiç sıkıntı duymam. Ama gelir o uyduruk konteynerden dolayı Denizli Büyükşehir'in malına çökerlerse orada itirazım var. Çöktürmem, çöktürmeyeceğim, altını bir kez daha çiziyorum. O malı Denizli Büyükşehir Belediyesi uhdesinden alırlarsa bu şehirde hangi kamu kurumunda malım varsa açıkça söylüyorum, bir kez daha ifade ediyorum. Bu kurumlar arası kavga falan değildir. Bu birinin şamar olanı muamelesi görmesinin engellenmesidir. Denizli Büyükşehir Belediyesi ve Cumhuriyet Halk Partili belediyeler şamar olanı değildir. Sabah güne başladığınızda tokat atabileceğiniz kurumlar değildir. Herkesin elindeki yetkiyi gereksiz, yasal dayanağı olmadan fütursuzca kim kullanıyorsa ben de Büyükşehir Belediyesi olarak yasal dayanaklarımı sonuna kadar kullanırım. Bundan da hiç kimsenin de şüphesi olmasın. Onun için anlattığım şey o sizin geçen gün okuduğunuz şeyin doğru olmadığını, imar anlamında doğru olmadığını, hukuken doğru olmadığını bir kez daha paylaşıyorum. Ve bunu şunu diyorum. Bak hala bu partide, iktidar partisindeyseniz, hala o bakanlık sizin partide atayan Cumhurbaşkanı sizin partiliyse ben olsam sizin yerinize koşmaca Ankara'ya giderim. Varırım Ankara'da. Ya hakikaten derim ya bunu nasıl yaparsınız siz? Şehrim Denizli diyorsunuz ya. Onun için bunu yapmanız lazım. Birinci önceliğiniz Denizli ise bunu yapmanız lazım. Yoksa yok büyük şehirden gitmiş de öbürü de bizimki de. Versinler o zaman bana 1 milyar lira para da ben de bir göreyim bakayım bir. Hepimiz kamu kurumuyuz değil miyiz? Paramı ödemiyorlar, her bulduğu yerde eziyet ediyorlar. Sonra ikimiz de aynı. Aynı değiliz. Biz halk için çalışıyoruz. Bizim hizmet anlayışımızda yetimle garibin hakkını yiyenlerle yürünecek yolumuz yok bizim. Biz o yolculuğu bırakalı çok oldu. Yürümeyeceğim de yolculukta.
Öyle bir şey yok. Bu şehrin kaynağı almak mı istiyor Turizm Bakanlığı? O aç o konteynerin resmini bir de o uyduruk 5.000 liralık konteyner için o malı alamaz. Alamaz ya. Bunu alıyorsa bu kamuoyuna yazık ya. Versin benim paramı, harcadığım parayı. Versin büyükşehirin bütçesini, istediği gibi kullansın. Yapamaz ayrıca da, çalıştıramaz. Kar yağsa kepçe bulamaz, tuzlayacak araba bulamaz. Çöpünü alamaz, tuzunu alamaz. Neyle yapacaklar onu? Bu siyasi hesaplaşmadır. Bu siyasi erkin bir başka üstündeki kurmuş olduğu tahakkümdür. Kurdurmayacağım. Kuramayacak kimse. Ben 1 milyon 50 bin insanın yetimin, garibiyle hepsinin hakkını savunmak zorundayım. Madem öyle hepimiz kardeşiz, hepimiz kamu kurumuyuz. Ya bir telefon aç da bana 1 milyar lira bir göndersinler. Her belediye gönderiyorlar AKP'li belediyelere. Bir güzellik de bana yapsınlar. 30 otobüs versinler. 40 iş makinesi versinler. Hadi yapsınlar. Hepimiz aynıyız ya. Ne aynısı? Aynı değiliz. Biz halkın tarafındayız. Biz halka hizmet etmek için uğraşıyoruz. Gecemizi gündüzümüze kattık. 24 saat bunun mücadelesini veriyoruz. Beltaş'tan para çalan adamın yargılanması için mücadele ediyorum ben. Belediyenin personeli kendi özel işinde kullanıp donunu yıkatan adamın parasını Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne ödemesini hazmedemiyorum. Bunun hesabını soruyor. Gelin beraber soralım bu hesabı. Orada yoksunuz. Adam oturtturuyorsunuz yanınıza. Aynı siyaset yapıyor. Adamı yanınıza oturtturuyorsunuz. Adam gülüyor ya. Ya adam gülüyor gülüyor. Hiç vicdanını sızlamıyorum sizin. Adam yemiş ya, şehrin personelini kullanmış ya, belgesiyle her şeyle açık ya. Sen de biliyorsun, siz o dönem, siz de biliyorsunuz. Siz o dönem kadın kolu başkanıydınız. O benim Barışan denilen personelin o adamın her yerinde yanındaydı. Gözünüzle görüyordunuz. Hani burada dursanıza madem. Hani bu şehir hepimizindi. Hani bu kaynaklar beraber kullanacak. Hani hep kardeştik. Şu mu benim iptal gerekçem? Allah'ını seversen aynı gün kaldırmışım ya. Burada ayağa kalkmanız lazım. Bu şehrin ayağa kalkması lazım. Bu şehrin siyasetçilerinin hiçbir fikir ayrımı düşmeden ayağa kalkması lazım. Siz hala kalkmışsınız. Turizm Bakanlığı'na versen vermeyeceğim ya. Vermeyeceğim. Davayla da vermeyeceğim. Ama alırlarsa da Allah şahidim olsun yukarıda. Ne kumunu alırım, ne suyunu alırım, ne çöpünü alırım. Hiçbir işini de görmem. Kamuda kim benim malımdaysa tahsis süresi dolduğu zaman da çıkar gider. O 1 milyar lirayı harcasınlar, gitsinler bina yapsınlar onları. Öyle bir dünya yok. Bundan dolayı bir tahsis iptal edilemez. Ali Marım'la ilgili kısımda döndü mahkemeden geriye, pardon valilikten geriye o meclis karar alacaktık. Siz de çıktınız burada kendiniz söylediniz. Biz bunu kaldırılması istemiyoruz. Ben de diyorum ki biz Denizli Büyükşehir personelleri, belediye başkanından başkan vekiline, biz siyasi kurum değiliz artık. Biz şehrin rozetini Cumhuriyet Türk bayrağından almış personelleriyiz biz buranın. Biz belediye personeliyiz. Bizim siyasi fikrimiz ama o belediye personeli değil. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkan yardımcısı ve şu cümleyi kurabiliyor.
Benim oradan adımı sildiklerinde AKP'nin adını sildiler diyebiliyorsa bir dahaki sefer onu da seyrettirim diyebiliyorsa demek ki AKP ile özdeşleşmiş. Ama bana CHP ile özdeşleştirmiyorlar. Benim artık adım Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Nuri Çavuşoğlu, adı Denizli Büyükşehir Başkan Vekili Ali Marım bizim adımız. Cumhuriyet Halk Partili Nuri Çavuşoğlu değilim artık ben. O Cumhuriyet Halk Partili Ali Marım değil artık. Bırakın bu aynı şeyleri. Evet, başka söz isteyen.
Sayın Başkan.
Bitti. Karşı tartışmaya dönmesin.
Ama lütfen bakın.
Evet, başka söz isteyen var mı arkadaşlar?
Sayın Başkan.
Gündeme geçiyorum.
Sayın Başkan. Son söylediklerinize cevap vermek istiyorum.
5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu gereğince Belediye Meclisimizin Ekim ayı olağan toplantısının birinci birleşim birinci oturumunu açıyorum.
Sayın Başkan. Sayın Başkan, beni dinleyecek misiniz? Sayın Başkan, ben söyledim söyledim bitti, olmaz lütfen.
Meclis gündemine üyelerinden mazeret alanlar Osman Tığ, Yahya Söylemez, Ahmet Haken, Osman Nuri Nazlıer, Zübeyde Yiğit, Selahattin Yeşilpınar, Hakan Fakoğlu, Ahmet Kuru'nun mazeretli sayılmadan oylarınıza sunuyorum.
Sayın Başkan. Sayın Başkan, ben konuşmaya devam ediyorum. O zaman Cumhuriyet Halk Partili değilseniz bu kadar genel siyaset yapmayın. Cumhuriyet Halk Partili değilseniz eğer Ali Marım CHP sıralarında oturmasın.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
O zaman buradaki hiçbir yerde parti amblemi olmasın eğer böyleyse.
Meclis gündemine ilave önergelerimiz var. Onları okutuyorum. Buyurun arkadaşlar.
Meclis Başkanlığı, Z Tekstil İnşaat Hayvancılık İthalat İhracat AŞ'nin Denizli Merkez Efendi İlçesi Hacı Eyüplü Mahallesi 352 Ada 2 Nolu.
Sayın Başkan, böyle susturamazsınız. Bu tekrar tekrar görüşeceğiz. Teşekkür ediyorum.